Yeşil Türbe Bursa. Yeşil Külliyesi'nin kuşkusuz en tanınmış yapısı Çelebi Mehmet için yaptırılan ve cephelerini süsleyen yeşil, turkuaz kabartma çinilerin rengiyle anılan Yeşil Türbe'dir. Yıldırım Bayezid'in oğlu Osmanlı padişahlarının 5.si Çelebi Mehmet tarafından 1421 yılında yaptırılmıştır. Yeşil Türbe'de kimler yatmaktadır? Çelebi Mehmet, Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu kabul edilmektedir. 34 yıllık mücadelelerle dolu hayatında 24 kez savaşa katılmış, 40 ayrı yerinden yara almıştır. Yeşil Türbe'nin yapımı vefatından 40 gün önce tamamlanmış ve vefatı halktan 40 gün gizlendikten sonra Yeşil Türbe yapımından 80 gün sonra defnedilmiştir. Çelebi Mehmet'in Yeşil Türbe'deki mezarı Suat Aslan'ın dizelerinde Bursa'nın altın kubbelerinde güneşler doğar, güneşler batar. Yeşilde bir tepe üzerinde Çelebi Mehmet yatar şeklinde ifade edilmektedir. Türbede ayrıca Çelebi Mehmet'in kızlarından Selçuk Hatun, Hafsa, Ayşe, Sitti Hatun, oğulları Mahmut ve Yusuf Beyler ve dadıları da gömülüdür. Yeşil Türbe'de ne amaçla yapılmıştır? Yeşil Türbe, Yeşil Külliye içerisinde bulunan Yeşil Camii'nden yüksektedir. Bu alışılagelmiş bir durum değildir. Yeşil Türbe'nin Yeşil Camii'nden yüksek olmasının sebebi Osmanlı'nın zor döneminde dosta düşmana karşı ayaktayız mesajını vermek içindir. Timur yenilgisi ve kardeşler arasındaki iktidar mücadelesi sonrası Çelebi Mehmet'in Osmanlı'nın yıkılmadığını ve eskisinden daha parlak eserler yapabileceğini göstermek amacıyla Yeşil Türbe gösterişli yapılmıştır. Mimarı Hacı İvaz Paşa'dır. Nakkaşları Ali bin İlyas Ali, Mahmud el Mecnun ve Ali bin Hacı Ahmet Tebrizi'dir. Yeşil Türbe planı. En dar yüzü 8,45 metre, en geniş yüzü 8,87 metre olan sekizgen prizma bedene sahiptir. Beden yüzleri beyaz mermerden yapılmış, çerçeveler ve ayaklar 3,5 metre açıklığı bulunan üzengiler boşta duran sivri kemerleri taşımaktadır. Güney ve kuzey cephelerinin haricinde dikdörtgen büyük pencereler ile sivri kemerli alçı pencereler vardır. Zamanımıza çok az değişiklikler cephe girişin doğusundaki ilk yüzdür. Mermer çerçevelerinde sağır kemerlerin ve pencerelerin etrafı geçme Rumi motifli bir bordürle kaplıdır. Diğer kısımlar turkuaz renkli çinilerle kaplanmıştır. Pencereler alınlıkları koyu lacivert zemin üzerine ince çizgilerle üç yatay bölüme ayrılmış sahalarda ayet ve hadisler yazılıdır.
Türbeye yeşil ve turkuaz renkli çinilerle kaplı olmasından dolayı Yeşil Türbe ismi halk tarafından verilmiştir. Türbenin giriş kapısı 1855 depreminde büyük hasar görmüş, 1864'te yapılan onarımla Horasan'la sıvanarak bugünkü görünümüne sokulmuştur. Sağlı sollu mihrapçıklar, ayakkabılıklar, türbenin kitabesi 13 dilimli yarım kubbe çeşitli renk ve motiflerle kabartma renkli sır tekniğiyle işlenmiştir. Rumiler, palmetler, rozet motifleriyle oya gibi işlenen kapı kanatları zamanımızda da tüm çarpıcılığı ile ortadadır. Bir sanat şaheseri olan kapıyı Tebrizli Ahmetoğlu Ali yaptırmıştır. Sekizgen bedeni sıvalı yüksek kasnağa oturan kurşunlu örtülü büyük bir kubbe örtmektedir. Duvarlar 2,94 metre yüksekliğe kadar iki bordürle çevrili, altıgen turkuaz çinilerle kaplıdır. Bunların aralarında iri madalyonlar yer almaktadır. Türbe zamanımıza ulaşan en muhteşem çinili mihraba sahiptir. Renkli süsleme sanatının bir şaheseridir. Givli süs sütunları, 3 sıra mukarnas, rumi, palmet, kıvrık dal motifleri, kalın yazı dizileri ve tepeliği ile Yeşil Camii mihrabını andırmaktadır. Yeşil Türbe'de 2007-2009 yıllarında Kültür ve Turizm Bakanlığı ve Bursa Valiliği tarafından Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin mali desteği ile büyük restorasyon gerçekleştirilmiştir. Yeşil Türbe'nin bir başka özelliği ise ölümün ve serin çiniler arasında sevgi denizinde dönüşmesidir. Bursa'nın ufuklarında kutsal nurları toplayan kubbe ve çinilerin etkisiyle insanı büyüleyen Yeşil Türbe'nin rengi eski Bursa baharlarından süzülmüş bir öz su gibidir. Ahmet Hamdi Tanpınar, Bursa'da Zaman adlı şiirinde bu dizelerle duygularını dile getirmiştir. Yeşil Türbesini gezdik dün akşam. Duyduk musiki gibi zamandan çinilere sinmiş Kur'an sesini. Bursa ve çevresi mitolojik kaynaklarda sıkça anılmaz. Daha doğrusu kendi adlarıyla anılmaz. Ama Bursa'nın kuzey eteklerine bağdaş kurup yayıldığı dağın adı mitolojik kaynaklarda yer alan çok sayıdaki Olimposlardan biridir. Bursa'nın başını bulutlandıran dağ Olimpos Misios yani Misia Olimpos'udur. Olimpos'un Yunanca değil de eski Anadolu dillerinden gelme bir sözcük olduğu artık bilinmektedir. Tanrıların oturduğu dağ anlamındadır. Yani günümüz Türkçesiyle karşılığı Tanrı Dağı'dır. İnsanüstü ama insan gibi yaşayan, sevişen, tartışan, hatta kinlenip öldüren tanrıların varlığına inanılan çağlarda yalnızca Anadolu'da 20'den çok daha bu ad verilmiştir.
Bunların içinde en görkemlisi ve de bütün tanrıların anası sayılan Kibele'nin kocası Olimpos'un oturduğu yüce dağ, işte bu Olimpos Misios'tur. Yani Misiye Olimpos'udur. Yani bizim Uludağ'dır. Söylenceler çağının Olimpos adlı üç mitolojik kişisinden biri, işte bu Anadolu'yu Anadolu yapan ve bütün tanrıların anası sayılan Kibele'nin kocası Olimpos, ikincisi Girit'e adını bağışlayan Kires'in oğlu, üçüncüsü de Marsiyas'ın oğlu ya da çömezi olan ünlü flütçüdür. Sonradan adına Artemis denilen ana tanrıça Kibele Anadolu'dur. Çatalhöyük ve Hacılar'da yapılan kazılarda bulunan eski ana tanrıça Kibele figürü 10.000 6500 7000 yıllarında tarihlendirilmektedir. Söylenceler çağının Kibele kültürüne ilişkin en önemli tapınaklardan biri de Bursa'nın hemen burnunun dibindeki Kizikos'ta, bir ötedeki de kuş uçumu mesafedeki İda Dağı'ndadır. Söylencelerde konu edilen olayların yoğun yaşandığı varsayılan yerlerde o olayların öykülerini sözlü veya yazılı kaynaklarda bulmak olanaklıdır. Bursa ve çevresiyle ilgili mitolojik öyküler iki bölümde izlenebilir. Birincisi en eski mitolojik kaynaklarda geçen ve literatürde Yunan mitolojisi olarak adlandırılan bütün içinde yer alanlardır. İkincisi ise Bursa ve çevresine yönelik Arap veya Türk akınları ile başlayan dönemde doğan İslam Arap veya İslam Türk motifli söylenceler. Yunan mitolojisından Olimpos Misios, Uludağ. Olimpos Misios, pek çok kalıntıları bağrında saklayan bir doğa anıtı, henüz yeterince araştırılmış, arkeolojik bakımdan yeterince değerlendirilmiş değildir. Olimpos'a yani Tanrı Dağı'na söylenceler çağından sonra da kutsallık yüklenmiştir. Örneğin Bizans çağında bu ad kullanılmaya devam edilmiş, Türklerden sonra da önceleri Keşiş Dağı ve yavaş yavaş Ruhban Dağı adıyla anılır olmuştur. Bunda Türklerin geldiği çağda dağın keşişler ve rahipler için güvenli bir sığınak olması dolayısıyla onlar tarafından doldurulmuş olmasının etkisi vardır. Kuşkusuz. Ama bir bakıma bu dağda tanrıların oturduğu Olimpos mitosunun etkisi de bulunduğu söylenebilir. Mitolojide aktarılan Olimpos tanımı da Olimpos Misios'un yani Uludağ'ın özelliklerini anlatır gibidir. Kış mevsiminde kalın bir kar tabakası onun parlak tepesini örter. Yazın ise büyük ve güzel ağaçlar Olimpos'un derin uçurumları olan dik yamaçlarına gölge salar. Güneş doğduğu zaman ilk ışıkları bu kutsal dağın en yüksek tepesine vurur, akşam olup da yerini gecenin gümüşlü kaplı arabasının atlarına terk edince, solgun ve yorgun ışıklarını bir ayrılış işaretiymiş gibi yine Olimpos'un muhteşem alnına düşürürdü. Bazen büyük bulut sunileri ufaklardan koşarak gelirler, onun yanlarını sararlardı. O zaman derin vadileri karanlıklar sarar, kudurmuş rüzgarlar ağaçları hırpalar, dalları kırar ve bardaktan boşanırcasına yağan yağmurlar arasında şimşekler çakardı. Yıldırımlar düşüp gökler gürlediği zaman onun korkunç ve derin boğazlarına uğultulu yankılar bırakırdı.
İşte tanrıların evrene hakim olmak için kendilerine saray yeri olarak seçtikleri kutsal, korkunç dağ böyle bir dağ idi. Fakat bulutlar denizinin çok üstünde, en yüksek tepelerde insanı şaşırtan güzellikteki bahçelerde, köşklerde, saraylarda büyük bir düzen ve rahatlık vardı. Bu mutlu yerlere rüzgarlar asla ulaşamazlardı. Fırtına koptuğu hiçbir zaman işitilmezdi. Temiz, saf ve hoş kokulu bir hava burayı doldururdu. Argonautlar söylencesi ve Hyalas'ın kayboluşu. Uy Adada ve Bursa çevresi. Anadolu'nun bilinen en eski destan yazarı Homeros'un Misilaların adı geçer ve bitlerden söz edilmez. O Misilaların da Troya ile omuz omuza dövüşürler saldırgan Akalara karşı. Bu durum yüzyıllar sonra Herodot'un anlattığı Bitinler Misilaları cırtlarından kovmuşum yargısını doğrular mı bilinmez. Kim bilir, belki de Bitinler işte bu Troya saldırısı sonrasında Anadolu'ya geçen Pig boylarındandır. Ama Homeros'un ünlü destanı İlyacfa, Troyalı savaşçılara yardımcı olmak, savunmadaki gedikleri doldurmak için Askanios önderliğinde Askanya'dan kopup gelen savaşçılardan söz edilir. Sanılır ki bu Askanya denilen ülke İznik Gölü çevresidir ve Askanios da bu gölü Gemlik Körfezi'ne bağlayan göl ayağının adıdır. Eğer öyleyse Halikarnas balıkçısının deyimiyle tarihin ilk Haçlı seferine karşı direnen Troyalıların yardımına koşanlar arasında eski İzniklilerle eski Gemlikliler de vardır. Kimi aktarımlara göre Troya Savaşı'nın ünlü yiğidi Telamon'un oğlu Aias da kendini Bursa yakınlarında öldürmüştür. Akilleus'un ölümünden sonra onun silahlarına kimin kalacağı konusunda baş gösteren anlaşmazlıkta Agamemnon'la Menelaos ne yapıp edip silahları Aias yerine Odysseus'a verirler. Bunun üzerine çağının en hızlı kişisi olarak ün yapmış olan Aias çıldırarak alabileceğine koşar. Sonra bir paranoya krizi sırasında Aka askerlerine saldırdığı inancıyla bir sığır sürüsüne saldırır ve hepsini öldürür. Ama kendine gelip de ne yaptığını, Aka askerleri yerine sığırları öldürmüş olduğunu görünce düşmanları karşısında küçük düşmeye dayanamaz, korkunç acılar içinde kıvranır ve canına kıyar. Kimi aktarımlara göre bu olay Bursa yakınlarında Uludağ eteklerinde yaşanmıştır. Roma İmparatoru Caracalla bu söylentinin anısına bir para bastırmıştır.
Bu paranın tek örneği Roma Müzesi'ndedir. Nikea Söylencesi. Nikea'nın adının nereden geldiği değinin çeşitli söylenceler vardır. Bunlardan biri de geç ilk çağ mitoloji yazarlarının yansıttığı bir söylencedir. Bu söylence Azra Erhat'ın anlatımıyla şöyle. Efsaneye göre Nikea, Sangarios ırmağı ile Tanrıça Kibele'nin kızıdır. Kız oğlan kız kalmaya ant içen Nimpa erkekten kaçar. Yalnız avcılıktan hoşlanırmış. Himnos adlı bir çoban gönül vermiş ona. Ama Nikea delikanlıyı yanına yaklaştırmazmış. Karşı koymaya çalıştığı bir anda attığı okla onu yere serip öldürmüş. Tanrı Eros kızın bu davranışına çok içerlemiş ve Dionysos'a alt olacağına karar vermiş. Nikea derece yıkanırken çıplak gören şarap tanrı kıza tutulmuş. Kendisinin Himnos gibi öldürmeye kurduğu anlayınca Nikea'nın su içtiği bir ırmağa şarap karıştırmış. Kız serhoş olunca Dionysos'un muradına ermiş. Nikea gebe kalmış. Önce canına kıymayı denemiş ama sonra Tanrı'ya boyun eğmiş ve birçok çocuklar doğurmuş. Dionysos da Hindistan'a yaptığı yolculuk dönüşünde Nikea'nın şerefine bir şelm kurup ona sevgilisinin adını vermiş. Nikea bugün İznik diye anılan şehirdir.
Han-ı Cedid-i Sani, II. Beyazıt tarafından 1490 yılında başlanıp 1508 yılında bitirilmiştir. II. Beyazıt'ın İstanbul'daki cami ve imaretine gelir sağlamak amacıyla yaptırılmıştır. Yabancı tüccarların 19. yüzyıl öncesinde Pirinç Han'da konakladıkları bilinmektedir. Yapı, Bursa'ya gelen yabancı tüccarların en fazla uğradığı hanlardan biri olmuştur. Hanın kuzeyi çapraz olarak Cumhuriyet Caddesi'nin açılması sırasında yıkılmıştır. Günümüzde hanın zeminin katında yeme içme, üst katında da ağırlıklı olarak kitap satışı yapılmaktadır. İnegöl Ormanları. Çevresine konumlanmış köyleriyle ayrı bir havası olan ormanlar Uludağ'ın kuzeydoğu eteklerine doğru uzanmıştır. Mezit köyüne kadar çam ormanlarıyla kaplı yaylalarıyla ve irili ufaklı mağaralarıyla ilgileri üzerine çekmektedir. Oylat Mağarası, Domaniç Dağları dışında keşfedilmesi gereken yerlerin sayısı oldukça fazladır. Bu bölgede yaban domuzu, tilki, geyik ve ayıları yaşamaktadır. İnegöl ormanları içinde barınan hayvanlara ev sahipliği yapmaya hala devam etmektedir. Bursa'nın vazgeçilmez gezi alanı olan İnegöl'de vakit geçirmek birçok güzel duyguyu içinizde hissetmenize neden olacaktır. Yenişehir Saat Kulesi. Cumhuriyet alanı üzerinde yükselen sekizgen planlı Saat Kulesi dikdörtgen kesme taştan yapılmış, 2,5 metre yüksekliğindeki kaidesi üzerine 7 katıyla 25 metre yüksekliğe ulaşıyor. Yenişehir'in Yunan işgalinden kurtuluşundan sonra elde edilen silahların demir aksamın eritilerek tamiratının yapıldığı söylenen kule bir tür zafer kulesi olarak da anılmaktadır. Sultan II. Abdülhamit'in tahta çıkışının 30. yılında yaptırıldığı belirtilen kulenin 6. katında dört bir tarafa bakan saat kadranları yer alıyor. Ağırlık sistemiyle çalışan saat makinesi Bursalı bir saatçi olan Osman Nuri Köristen imzası taşıyor. Saat kulesinin yıllardır da bir misafiri bulunuyor. Çan sesinin rahatça duyulması için her yöne açık olan ve dört köşede iki sütun üzerine oturtulan çatı katının kubbesi kurşun kaplı. Abdal Köprüsü. Günümüzde Osman Gazi ilçesi sınırları içerisinde yer alan Abdal Köprüsü, Acemler ve Hürriyet mahalleleri arasında Nilüfer Çayı'nın üzerinde yer almaktadır. 1666 yılında yapımına başlanan köprü 3 yılda tamamlanmıştır. Köprüyü Abdal Çelebi isimli bir tüccarın yaptırdığı bilinmektedir. Kesme taştan ve sivri kemerlerden oluşan köprünün orta kısmı iki başından 75 santim daha yukarıdadır. 1978 yılından sonra restore edilip araç trafiğine kapatılmıştır. Köprü ayakları suyun akış yönüne göre dışa çıkıyor üçgen prizma kalkanlara, ters yönde de destek duvarlarına sahiptir. 1906 Hüdavendigar Vilayeti salnamesine göre 12 gözlü olarak inşa edilmiş olan köprünün iki ucu toprak altında kalmıştır. Köprü 64 metre uzunluğunda ve 4,75 metre genişliğindedir. Ayvaini. Doğanalan köyü yakınlarında başlayan Ayvaini mağarası 5,5 kilometre sonra Ayvaköy civarında sonlanmaktadır. Her iki yönden girişi bulunan mağara girişlerin sarp olması nedeniyle turizme kapalı olmakla beraber profesyonel dağcı ve mağaracılar tarafından tercih edilmektedir. İçinden geçen Karadonlu Deresi mağara boyunca 60'tan fazla irili ufaklı gölet oluşturup her adımda mağarayı süsleyen sarkıtlar, dikitler birer doğa harikasıdır. Türkiye'nin en uzun 6. mağarası olan Ayvaini Mağarası Ulubatlı Gölü yakınlarında pek çok şirin köyden biri olan Ayvaköy'ünde yer alıyor. Güney Marmara bölgesinin en uzun yeraltı geçidi olduğu belirlenen mağaranın ikinci ağzı ise Mustafa Kemal Paşa'ya bağlı Kazanpınar ve Doğanalan köyleri arasındadır. Yer kabuğunun kırıklarla parçalanarak ayrı kıtalara bölünmeye başladığı Mezozoik zamandan günümüze kalan Ayvaini Mağarası 1970 yılında 3 kişilik bir İspanyol ekip tarafından keşfedilmiştir. Hidrolojik olarak etkin durumda olan mağaranın Ayva köyündeki ağzından yeraltı suları çıkmaktadır. Uzunluğu 5,5 kilometreyi bulan mağaranın içinde yer yer 3-4 metreye ulaşan 60 adet gölcük yer almakta, mağaranın çıkışındaki gölcüğün uzunluğu ise 400 metreyi bulmaktadır. Su seviyesi ise mevsimsel etkilerle değişmektedir. Olağanüstü sarkıt ve dikitlerle kaplı duvar damla taşları, sulu damla taş havuzları ve gölcükleri, el değmemiş yapısıyla gerçek bir doğa harikası olan Ayvaini Mağarası özellikle mağaracı ve dağcı keşif tutkunlarının uğrak yeridir. Uludağ Göller Bölgesi. Uludağ 2543 metre yükseklikteki ve geç kuarterner döneminde buzullaşmaya uğrayan dağlarımızdan Uludağ'ın zirve altında kalan bölgesinde sıcaklığın 4,8 santigrat derece ila 23 santigrat derece arasında değişen, pH değeri 8,2 ila 9,82 değerleri arasında değişkenlik gösteren zooplankton açısından toplam 36 taksonu barındıran ve bir kısmı yazın kuruyan 7 adet buzul gölü bulunur.
Karagöl, 2270 metre yüksekliğinde daire şeklinde bir göldür. Adını güneyinde bulunan 2550 metre yüksekliğindeki ve üzerinde Türk bayrağı ile tırmanışta başınızdan geçenleri yazabileceğiniz zirve defterinin bulunduğu Karatepe'den almaktadır. İçme suyunun bulunmaması ve pek güneş almaması sebebiyle kamp için uygun görülmemektedir. Hakkında çeşitli rivayetler anlatılan göl ayrıca Dipsiz Göl adıyla da anılmaktadır. Kilimli Göl'den Alaçam istikametine giden patikadan 10 dakikada ulaşılabilmektedir. Kilimli Göl, Karagöl'ün doğu komşusudur. 2330 metre ve 4,5 metre derinliğindeki gölün dibi çok sık bir şekilde bulunan yeşil bitki örtüsüne sahiptir. İçme suyu bulunmasından dolayı çevresi piknik ve kamp alanı olarak kullanılmaktadır. Kilimli Göl, doğa güzellikleri ve günübirlik ziyaretlere uygun olduğu için hafta sonları oldukça kalabalık olmaktadır. Sakin bir kamp için hafta içi günlerinin kullanılması tavsiye edilmektedir. Ayrıca köylülerin sık sık atış talim alanı olarak kullanması sebebiyle tehlikelidir. Aynalı Göl, 2310 metre yüksekliğinde ve en yüksek zirve olan Karatepe'nin kuzey yamacında bulunmaktadır. Kuzeydoğuya bakan at nalı şeklindedir. Güneş ışınları diğer göllere göre daha fazla alması ve ışınların su üzerinde yansıması sebebiyle bu ismi almıştır. İçme suyu kaynağının bulunduğu ve sakin ve doğal güzellikleriyle parlayan Aynalı Göl, yerli kampçılardan ziyade yabancı dağcılar tarafından tercih edilmektedir. Heybeli Göl, Kilimli Göl'ün kuzeyinde ve 2410 metre yüksekliğinde bulunmaktadır. Yaz aylarında kuruması sebebiyle genellikle plato görünümündedir. Buzlu Göl, Kilimdeki gölün doğusunda Aynalı Göl yakınlarında bulunan dairesel ve diğerlerine oranla daha küçük bir göldür. Ağustos ayına kadar üzerinde buz kütleleri gözlenebilmektedir. Uludağ Göller Bölgesi'ne ulaşım. Uludağ Göller Bölgesi'ne Uludağ Milli Parkı'na giriş yaptıktan sonra Bursa'dan 32 km uzaklıkta bulunan oteller bölgesine gidilir. Bölgeye teleferik kullanarak Sarıalan bölgesi ve oradan dolmuş minibüsler vasıtasıyla da ulaşılabilir. Sarıalan'dan oteller bölgesine yürüyerek de gitme imkanı bulunmaktadır. Bunun için de Sarıalan sapağına çıkarak oteller bölgesine olan 7 kilometrelik yolu ya da Et Mangal lokantaları arasında geçip Mandıra Boğazı Sarıçayır istikametinden patikayı takiple Kızpınarı Oteller mevkine ulaşabilirsiniz. Daha sonra Çobankaya ve Bakacak'a doğru giden yoldan maden ocaklarının bulunduğu bölgeye gidilebilmektedir. Bu noktadan sonra eğer arazi aracınız var ise doğuya doğru devam ederek göller bölgesine ulaşılabilmektedir. Farklı bir seçenek olarak ise maden bölgesinden yürüyerek ulaşabilirsiniz. Ayrıca göller bölgesine 4x4 aracını veya motorunuz ile ulaşabileceğiniz çıkı noktası olarak kullanabileceğiniz en yakın bölge Alaçam ve Orhaniye köyleridir.
Tarihi M.Ö'ye dayanan Bursa Kalesi'nin bulunduğu bölge halk arasında Hisar olarak anılır.
Bölgeyi özel kılan yalnızca şehrin ilk yerleşim yeri olması değildir. Bitanya, Roma ve Bizans dönemini yansıtan kale duvarlarının ve kapılarının yanı sıra Bursa evlerinden örnekleri, taş kaldırımları, Osmanlı camilerini, türbelerini, çeşmelerini, mezarlıklarını ve mezar taşlarını, tarihi çınar, kavak ve monalya ağaçlarını burada görmeniz mümkündür. Bu bölümde anlattığımız bölgenin güneyine şehrin dört bir yanından kalkan otobüslerle ve dolmuşlarla ulaşabileceğiniz Tahtakale Temiz Caddesi'nde durağı bulunan dolmuşlarla da mümkün. Dolmuşların son durağı Aydede Camii ve mezarının hemen yanındadır. Caminin önünden aşağı inen merdivenlerden sağdakinden inip Üç Kuzular Sokağı takip ederseniz yolun sonunda Üç Kozlar Dergahı ve Üç Kuzular Mezarı'na ulaşabilirsiniz. Üç Kozlar Dergahı'nın bahçesinde batıya doğru baktığınızda Üftade Tekkesi Kültür Merkezi'ni görmeniz mümkündür. Dergahtan buraya yürümek sadece birkaç dakikanızı alacaktır. Üftade Tekkesi Kültür Merkezi'nden geri dönerek Üç Kozlar Dergahı'nın hemen sağ yanındaki sokaktan aşağı inip 13. Karanfil Sokağa dönüp Durum Sokak'tan sola ve sonra hemen sağa döndüğünüzde yolun bitiminde Molla Fenari Camii'nin karşısında göreceksiniz. Buradan Somoncu Baba evi ve fırınlarına ulaşabilmek için Molla Fenari Camii'nden geri Üç Kuzulara doğru yönelip Durum Sokak'tan sağa devam ettiğinizde karşınıza çıkacak merdivenlerden inmeyip yine yolun solundan devam edip yolun bitiminde de sağa dönmeniz gerekiyor. Somoncu Baba evinin önündeki yokuştan aşağı inip ana caddeden sola döndükten sonra İvaz Paşa Caddesi'nin üzerinden Hacı İvaz Paşa ve Ahi Çelebi Türbesi'ni görebilirsiniz. Geldiğiniz yoldan geri dönüp İvaz Paşa Caddesi'nden düz aşağı indikten sonra Büyük Çınarlı Meydan'dan sola dönüp düz devam ederseniz Bursa Mevlevihanesi'ni ve Buhara Kalenderhanesi'ni sağınızda kalır. Çınarlı Meydan'dan sola döner dönmez sağdaki sokağa dönerseniz de tam karşınızda yer kapıyı, sağınızdaki sokağın devamında da Tahtakale kapısını görebilirsiniz. Yerkapı'da köylü pazarının kurulduğu güne denk geldiyseniz muhakkak pazarı gezmenizi öneririz. Yerkapı'dan geçer geçmez sağınızda göreceğiniz yapı Darülkurra Muallimhanesi, soldaki sokağa döndüğünüzde karşınızda göreceğiniz cami de Yerkapı Camisi'dir. Darülkurra'nın hemen yanındaki sokaktan girerseniz bu yol sizi Üftade Camii ve türbesine götürür. Üftade Camii'nden geri Kavaklı Sokağa dönüp sağa doğru ilerlerseniz sessiz ve sakin bahçesiyle Haraççıoğlu Medresesi Kültür Merkezi'ni görmeniz mümkündür. Tam karşısındaki sokaktan ilerlerseniz Çırağbey Mescidi karşınıza çıkacaktır. Buradan Veledi Yanit Camii'ne ulaşmak için mescidi solunuza alıp düz devam etmemiz, dört yol ağzından Hisarkapı Sokağa dönmeniz ve 2. Yanit Sokağa doğru ilerlemeniz gerekir. Veledi Yanit Camii'den geri dönüp yol bitiminde 1. Yanit Sokak'tan sağa devam ettiğinizde soldaki daracık bir sokaktan Kavaklı Caddesi'nde çıkarak Kavaklı Camii'ni göreceksiniz. Caddenin batısına doğru devam ederseniz kime ait olduğu bilinmeyen halk arasında Köpüklü Dede olarak anılan mezarı görebilirsiniz.
Bu yolun sonunda solunuzda Lala Şahin Paşa Çocuk Kütüphanesi, sağınızda Saltanat Kapı, sağ çaprazınızda da Nilüfer Hatun Mescidi belirecektir. Saltanat Kapısı'ndan çıkıp karşıya geçerseniz Okçu Baba Türbesi'ni görmeniz mümkün. Orhan Bey Külliyesi, Tarihi Çarşı ve Hanlar Bölgesi bölümünde anlattığımız Bali Bey Han, türbenin az aşağısında bulunur ve Osman Gazi Caddesi tarafındaki girişi size hanın 3. katına buyur eder. Saltanat Kapısı'ndan çıkıp sola batıya doğru devam ederseniz de Tophane Parkı'nın içinde bulunan Osman Gazi Türbesi, Orhan Gazi Türbesi ve Saat Kulesi'ne ulaşabilirsiniz. Leziz Osmanlı yemeklerini tadabileceğiniz Sümbüllü Bahçe Konağı parkın hemen doğu tarafındaki Orhan Gazi çıkmazındadır. Tophane Parkı'nı sağınıza alıp Yiğitler Caddesi üzerinden batıya doğru yürümeye devam ederseniz bu yolda ilerlerken Şehadet Camii'nin yolun karşısında görebilirsiniz. Caminin hemen yanından doğusuna doğru uzanan sokak tarihi evleriyle özgünlüğünü günümüze kadar korumuş olan Kale Sokak'tır. Buradan aşağı doğru yürürken Uludağ'ın arka fon olduğu minare Ulu Cami'nin minaresidir. Kale Sokak'tan Osmanlı Sokağa, oradan da Orta Pazar Caddesi'ne ulaşabilirsiniz. Oruç Bey Hamamı bu caddeyi kesen Oruç Bey Sokak üzerindedir. Hamamın az ilerisinde solda Satı Fakih Mescidi, caddenin daha ilerisinde de Oruç Bey Türbesi'ni görmek mümkündür. Geri dönüp Satı Fakih Mescidi'nden sola devam ederseniz Nakkaş Ali Mescidi ve Lami Celebi kabrine ulaşabilirsiniz. Satı Caddesi'nden devam ederseniz de karşınıza Şeyh Paşa Camii çıkacaktır. Buradan Tahtalı Mescid'e ulaşmak için kendinize labirentte gibi hissedeniz şu güzergahı kullanabilirsiniz. Şeyh Paşa Camii'nin önünden düz devam edip yol bitiminde soldan ilerleyin. Tahtalı Sokak'tan dönüp yol ayrımından sağdan devam edin. Artık mescidi görebilirsiniz.